Kırgızistan'ın Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği anlaşmasını tek taraflı olarak feshetmesi Washington'ı hayal kırıklığına uğrattı. Bişkek Büyükelçiliği bu karara rağmen Amerika'nın Kırgızistan halkına destek vermeye devam edeceğini açıkladı. Kırgızistan Dışişleri Bakanlığı ise bu yardımın anlamsız olduğunu belirtti.
Полагаю, что когда речь идет
Ülkemizdeki etnik barış ve uyumun güçlendirilmesine yönelik bazı önlemler alındığında ve ortaya çıkan bu durum o ülkenin ulusal çıkarlarıyla örtüşmediğinde başka bir devlet tarafından yapılan herhangi bir yardım anlamını yitirir.
о помощи со стороны другого государства, она как-то теряет свою значимость.
Kırgızistan hükümeti anlaşmanın iptaline ülkede ömür boyu hapse mahkum edilen Azimcan Askarov'un Amerikan Dışişleri Bakanlığı tarafından İnsan Hakları Savunucusu ödülüne layık görülmesinin ardından karar verdi. İki ülke arasında bin dokuz yüz doksan üçte imzalanan söz konusu işbirliği anlaşması, Amerikan ürünlerinin Kırgızistan'a giriş çıkışında vergi alınmaması ve Kırgızistan'da bulunan Amerikalı sivil ve askeri personele diplomatik statü verilmesini öngörüyordu.